Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Önceki videomda kare motifin yapılışını anlatmıştım sizlere. Şimdi bu videomda da birleştirilmesini anlatacağım. Ben bu şekilde 6 tane rengarenk iplerimi de değerlendirmek adına motif yaptım. Bunların birleştirmesini göstereceğim sizlere. Şimdi herhangi bir tanesinden alıyorum ve beyaz iple birleştireceğim. Bir köşesinden başlıyorum. Normal ipimi geçirdim. 2 tane zincir çektim ve buraya 3 tane trabzan yaptım. Köşe yerlerinde üçerli grup şeklinde 2 tane trabzan yapıyorduk. Burada sadece bir tanesini yapıyorum. Yani bir tane üçlü yapıyorum. Daha sonra bir zincir çekiyorum. Diğer boşluğa geçiyorum. Aynı şekilde devam ediyorum bunu. Ve şuraya gelene kadar buna devam edeceğim. Aynen öreceğim. Şimdi buradaki köşeme gelene kadar ördüm ve köşemin tek tarafını yaptım gene. Şimdi burada diğer bir tanesini alıyorum. Üzerine doladım. Aynı şekilde köşe kısmına, yani bu iki zincir çektiğimiz boşluğa trabzan yapıyorum. Ve aynı şekilde 3 tane trabzanımı yapıyorum şuraya. Daha sonra buradan şu ördüğüm taraflardan geçirerek içinden boşluk kısımlarından geçiriyorum. Şimdi gene üstüne doladım. Yanındakine geçiyorum. Yanındakine de aynı şekilde 3 tane trabzan yapıyorum. Tekrar şuradaki delikten geçirip ilmeğimi alıyorum ve bir zincir çekiyorum. Yanındakine geçiyorum. Aynı şekilde yanındakine de devam ediyorum. 3 tane trabzanı yaptım. Boşluklardan geçiriyorum. Bakın şu şekilde birleştirmiş olduk. Yanındakini de yapıyorum. Köşe noktasını göstereceğim. Orada da bir ayrıntısı var.
Köşeye geldim. Köşenin 3 tanesini yapıyorum. 3 tanesini yaptım. Normalde köşelerde 2 zincir çekiyorduk. Bir zincir burada çektim. Buradakinin köşenin içine batıyorum. İlmeğimi geçiriyorum. Şöyle ilmeğimi geçirdim ve buradan da bir zincir çekiyorum. Tekrar üstüne alıp aynı şekilde karşı taraftaki köşemin içerisine ikinci üçlü grup trabzanı yapıyorum. Ve bu şekilde birleştirmeyi yapıyorum. Buradan şuraya kadar aynı şekilde düz öreceğim. Sonra diğer parçayı birleştirmeyi göstereceğim. Tekrar köşe kısmına geldim. Köşe kısmında da yine 3 taneyi yapıyorum. Şu kalan kısımlarımız en son birleştirmemiz bittikten sonra birleştireceğiz. 3 tanesini yaptım. Şimdi diğer motifimi alıyorum. Üstüne doladım. Diğer motifin köşesinden batıyorum ve buraya bir tane ikili trabzan yapıyorum. Daha sonra 3'e tamamlıyorum bunu. Sonra şuradan aradan geçiriyorum ve bir zincir çekiyorum. Daha sonra diğer kısma geçiyorum. Burada gene 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Şuradan aradan geçirerek birleştirmemi yapıyorum. İkili trabzan üstüne aldım. Boşluğa battım. 1 2. Bu şekilde ikili trabzan yapıyorum. 3 tane yaptım. Tekrar aynı şekilde karşı ilmeğin boşluğundan batıp bir zincir çektim. Daha sonra devam ettim yanındakine boşluktan geçirip ve bir zincir çektim. Şimdi tekrar köşe noktaya geldim. Şu şekilde göstereyim sizlere. Şimdi tekrar köşe noktama geldim. Gene 3 tane trabzanımı yapıyorum.
3 tane trabzanımı yaptım. Bir zincir çektim. Şu boşluk, köşe boşluğundan 2 zincir çektiğim yerden tığımı geçiriyorum ve ilmeğimi alıp geçirip bir zincir çektim. Tekrar üstüne doladım. Aynı köşe boşluğuma batıyorum ve 3 tane daha ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde 3 taneyi birleştirdim. Evet, buraya geldim. Bunları bu şekilde birleştireceğiz. Şimdi normal yine 3 taneyi yaptım. Üstüne aldım. Köşe boşluğundan tekrardan ikili trabzan yapıyorum. 3 taneyi yapıyorum ve buradan tekrar geçiriyorum. Şimdi şu şekilde birleştirme yapıyoruz. Bu şekilde olacak ve bunları ilk önce bu kısımlarını birleştireceğiz. Daha sonrasında aşağı kısımlarını birleştireceğiz. Onun için devam ediyorum yapmaya. Tekrar 3 tane trabzanımı yapacağım. Evet, burada köşe noktaya kadar geldim. Şimdi yanına diğer motifi, burada bir zincir çekiyorum. Şurada iki motifin birleştiği yer, orta noktası var. Oraya batıp bir zincir daha çekiyorum ve şimdi diğer motifimi alacağım. Onun da aynı şekilde köşe noktasına geliyorum. Köşe noktasından bir tane ikili trabzan yapacağım. Şu üçlü olan kısmın yarısını yapmış oluyorum. Daha sonra şuradan boşluktan geçirerek bu motifi de buraya bağlıyorum ve devam ediyorum. Tekrar 3 tane ikili trabzan yaptım. Karşılığında gelen boşluğa battım. Şu şekilde birleştirmiş oldum. Şuraya gelene kadar devam edeceğim. Evet, bu kısmının köşesine geldim. Gene aynı şekilde köşede bir tane zincir çekiyorum ve iki tane Birleştirdiğim motiflerin oraya batıyorum ve oradan tekrar bir zincir çekeceğim. Diğer motifimi birleştireceğim. Tekrar üstüne aldım. Diğer motifin köşe kısmından başlıyorum. Şöyle göstereyim. Buradan şuraya gelene kadar devam edeceğim. Köşe noktama geldim. Köşe noktamda da 3 tanesini yaptım. Bir tane zincir çekiyorum. Diğer köşe noktamın içerisinden geçirip bir zincir çekiyorum ve üstüne aldım. Diğer, yani gene köşeme 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Sonra devam ediyorum. Şöyle göstereyim nasıl durduğunu. Evet. Şimdi şuraya gelene kadar örmeye devam edeceğim düz. Burayla bir bağlantısı olmayacak şimdi. Burayı ördükten sonra burayı dönüp burayla beraber birbirine bağlayacağız. Orayı da göstereceğim. Şimdi köşe noktama geldim. 3 taneyi yaptım. Köşe noktanın içerisindeki bir zincirimi çektim. Tekrar burada motifleri birleştirdiğim orta noktaya batıyorum ve bir zincir daha çekiyorum. İkinci zincirimi çekmiş oluyorum. Tekrar şu orta noktaya battım ve zincirimi, video çekerken bunları yapmak biraz zor ekrana sığdırmak için, ve bir zincirimi de çektim, üstüne aldım. Şimdi diğer tarafa köşe noktasına 3 tane ikili trabzan yapıyorum ve buradan şimdi bu karşı tarafa ördüğüm yeri birbirine birleştiriyorum. Tekrar üstüne aldım. 3 tane ikili trabzan yaptım. Bu tarafa birbirine birleştireceğim.
Bu şekilde birleşimimi yapmış oldum. Buraya köşeye gelene kadar devam edeceğim. Tekrar köşe olan yere geldim. Bir zincir çektim. Diğer taraftan geçirip tekrar bir zincir çektim. Üstüne alıp tekrar köşemin yarım kalan kısmını yapmaya devam ediyorum. Şu şekilde bir göstereyim. Evet, şimdi buradan bu köşeye gelene kadar devam edeceğim örmeye. Tekrar köşe noktama geldim. Birleştirmesini göstereyim. 3 tane yarım kalan kısmı tamamladım. Bir zincir çektim ve burada birleştirme yaptığım yere battım. Oradan da bir zincir çektim. Üstüne alıp diğer yarım kalan üçlümü tamamlamaya başlıyorum. 2 tane yaptım. Üçüncüyü yaptım. Diğer taraftakini geçip birleştirmemi yapıyorum. Tekrar üstüne aldım. Yanındakini 3 tane ikili trabzan yaparak birleştirmeme devam ediyorum. Şurada köşe noktama gelene kadar devam edeceğim. Köşeye geldim, yarısını yaptım, diğerini bir zincir çektim, geçtim ve bir zincirle bu şekilde bağladım. Yarım kalan köşemin 3 tane trabzanını da yaparak bu şekilde tamamlıyorum. Şimdi buradan şuraya gelene kadar devam edeceğim. Daha sonrasında bu kısmın yapılışını göstereceğim. Şimdi köşe noktama geldim. Yarım olan trabzanlarımı tamamladım. Şu kısmına bir zincir çektim ve şu orta boşluğa battım ve bir zincir çektim. Tekrar üstüne aldım. Diğer köşemdeki yarım kalan trabzanımı tamamladım. Tekrar düz örmeye devam edeceğim.
Şu kısma gelene kadar devam ediyorum. Tekrar köşe yerime geldim. İkinci üçlü trabzanımı da yaptım. Bir zincir çektim. Şu aradaki boşluğa batıp tekrar bir zincir çekip diğer köşe noktama geçiş yapıyorum ve orada da yarım kalan trabzanımı tamamlıyorum, köşede kalanı. Burada da aynısını yapıp buraya gelene kadar devam edeceğim. Evet, buraya kadar geldim ve başladığım yerde motif birleştirmelerimi bitirmiş oldum. İlk başta buradan başlamıştık ve motiflerimizi bu şekilde üçlü kısımlarını birleştirdik. Bu kısımları boş kalmıştı. Daha sonra alt taraftakileri birleştirerek tekrar başladığım yere gelerek bitirmiş oldum motif birleştirmelerimi. Bununla çantalar yapabilirsiniz. Gerisi yani size kalmış bir şey. Cüzdanlar yapabilirsiniz. Çok fazla çeşit yapılabilir. Koltuk örtüleri de olabilir. Bununla alakalı sorularınız varsa yorum kısmına yazabilirsiniz veya Telegram'dan Nil Gurumik kanalı var. Oradan da bana ulaşabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.